Devam eden TÜBİTAK'ta bir çalışmamız var. Bu konuda devam eden bir çalışma, 3 yıllık bir çalışma. Elindeki 2000'i aşkın bir genle aslında Türkiye'ye bir hazine sunuyor. Türkiye'nin farklı bölgelerinde ve farklı amaçlarla kullanılabilecek kenevir üretme konusunda ürün çeşitliliğini sağlamaya çalışıyor. Bir diğeri ise kenevirin endüstriyel bir ürün olarak kullanılması. Aslında kenevirin para etmesi onun endüstriyel bir ürüne dönüştürülmesiyle mümkün. Bu nedenle son dönemde önemli olan açılımsa bunun savunma sanayinde kullanılıyor olması. 19 Mayıs Üniversitesi TLMAR'la, MİLKAP'la bu noktada milli, yerli ve milli bir kablo üretme konusunda bir protokol yaptı. Yakın bir zamanda bunun prototipi üretilmiş olacak. Önce makaronun arkasından da kablonun üretilmesi ve bu noktadaki dışa bağımlılığın ortadan kaldırılması. Bu bizi sevindiren önemli bir proje olarak 19 Mayıs Üniversitesi'nin yürüttüğü görülüyor. Bir diğeri ise TUSAŞ'la yaptığımız, bu noktada bir takım çalışmalar var TUSAŞ'la yaptığımız. Özellikle de esnek yapısı, hafif, esnek, dayanıklı yapısı bunun farklı amaçlarla kullanılmasını, özellikle savunma sanayindeki uçak ve benzeri farklı yerlerde farklı amaçlarla kullanılmasını mümkün kılan bir yapıya sahip. Bu gelecek açısından ümit veriyor. Türkiye'nin savunma sanayindeki hareketine, kalkınma çabasına çok ciddi bir farklılık katacaktır, hız katacaktır diye düşünüyoruz. Bunun dışında uzay ajansıyla yaptığımız bir protokolle devam eden bir çalışmamız var. Yakın zamanda proje başlamış olacak. Kendisinden çok ciddi beklentilerimiz olduğu, ancak özel olduğu için çok fazla da ayrıntı vermek istemediğimiz bir çalışma alanı. Bu anlamda Uzay Ajansı'yla 19 Mayıs Üniversitesi iyi bir işbirliğine girdi. Muhtemelen iki farklı projeyle birlikte yola devam edecek. Önemli olan şeylerden bir tanesi de bunun kanser ve benzeri sağlık sorunlarında doğrudan kullanılıyor olması, ilaç sanayinde doğrudan kullanılıyor olması. Bu nedenle kenevirin henüz yasal süreç tamamlanmadığı için henüz ortaya çıkmamış olmasına rağmen üniversite olarak yürüttüğümüz ciddi projeler var. İlaç sanayini destekleyecek burada yapılacak olan çalışmalar var. Ve bunun dışında yine sağlıkta doğrudan kenevirin ortamının kullanılabileceği bir takım çalışmalar içerisindeyiz. Ümit ediyorum yakın bir zaman içerisinde kenevir bizim açımızdan 19 Mayıs Üniversitesi açısından öncelikli bir alan olarak tanımlanan ve 19 Mayıs Üniversitesi'nin öne çıktığı alanlardan birisi olacak bu alan.
Ancak sadece bunun endüstriyel, tıbbi ve malzeme bu alanlarda değil, kenevir bizim geleneksel bir ürünümüz. Dolayısıyla keneviri tekstilde şu anda en yaygın olan 19 Mayıs Üniversitesi'nin bu çalışmasından sonra en yaygın kullanım alanı aslında şu anda tekstil gibi gözüküyor. Tekstil malzeme şeklinde sıralanıyor. Tekstili önemsiyoruz çünkü geleneksel olarak bu milletin bir kültürünün parçası, önemli. Aksesuar olarak da kullanılan, giyim eşyası olarak da kullanılan, günlük araç gereç olarak da kullanılan hem dayanıklı hem sağlıklı hem de yerli olan bir ürün. Bu nedenle keneviri sadece bir bitki olarak görmemek gerekiyor. Aslında kenevir mucize bir bitki.